Sevgili takipçilerimiz, şimdi size tanıtacağımız ürünümüz yatak odası grubundan Candy yatak odası takımı. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüzü yakından göstermek istiyorum. Kadife kumaş üzerine etrafı yine güpürlerle çevrili, içerisinde gold renk simli ipten nakışlanmış, motiflenmiş, harika, ışıltılı, parıltılı bir ürün. 2 adet orta boy hem sehpa üzerinde hem de yatak odalarımızda komodinin üzerinde kullanabileceğiniz örtülerimiz var. Bir adet de yine orta boy runner olarak masalarımızın üzerinde runner olarak kullanabileceğimiz veya şifonyerimizin üzerinde kullanabileceğimiz ürünümüz var. 30'a 75 santim ebatlarında. Ürünümüzün rengi kreme gold rengi. Bir de burada hemen diğer renklerini göstermek istiyorum sizlere. Kreme cappuccino şöyle. Kreme cappuccino rengi, kreme pudra rengi ve bir de diğerlerinden biraz farklı olarak kreme gold yine diyeceğim ama simli iplerin bu şekilde nakışlandığı, işlendiği Soma modeli. Bu da çok harika, şık bir ürün. Hem kendi hem de Soma yatak odası takımlarımızı, ürünlerimizi beğendiysek eğer Türkiye'den ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.